Yeni videomuzdan herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinin yeni fotoğraflarını ve kamera arkası çekimler zamanı yapılan paylaşımları sunmaya devam ediyoruz. Birbirinden güzel kareler umarım sizlerin de beğenisini toplayacaktır arkadaşlar. Emanet dizisinin set çekimlerinden gelen video görüntüler de izleyenler tarafından büyük büyük merak doğurdu. Şimdi gelen görüntüleri sizler için sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.